Bir su bana her ihtimale karşı elimizin altına bir su. Fırat, bir su tut elimde. Yanımızda bir su tutuver benim.
Canlı yayında mısın? Tamam, tamam.
Evet, burası zayıf gözüküyor. Oradan bir ayarlayın arkadaşlar şu tarafı.
Bir dakika hanımefendi geçecek yanına. Şu sol taraftaki kalabalık biraz böyle arkadan sağa doğru kayabilir mi? Evet. Şu tarafta. Şurayı birazcık, evet.
Aç abicim onu. İsteyebilirim belki senden yine. Ver veya cebime koyayım onu.
Arkaya iteceğim mi senin oraya şöyle? Giteyim mi arkaya? Aynen, sen oraya bir arkaya doğru. Sayın Başkan Vekilimin hizasına geçmeyelim. Arkasına geçelim.
Yazdım ben.
Biz hazırız, siz tamam mısınız?
Başlıyor diye yazmanıza gerek yok.
Tamam deyince.
Evet arkadaşlar, telefonlar sessizde olsun.
Sen tamam mısın abi? Tamam, tamam abi.
Ne zaman diyorsanız başlayalım.
Bir saniye hocam.
Okey. Aha, evet.
Tamam mıyız? Tamam.
Aziz Türk milleti, değerli basın mensupları, kıymetli Zafer Partililer. Bugün soğuk değil ama çok soğuk bir Silivri gününde daha Ümit Özdağ adalet haykırışı için bir araya geldik. Silivri'ye hak, hukuk ve adalet için hoş geldik ama hüzünlü geldik. Silivri Ceza ve İnfaz Kurumu demir parmaklıkları ardına hukuksuzca hapsedilen Mustafa Kemal'in askeri Başbuğ Ümit Özdağ'ı selamlamaya geldik. Dün Türk hukuk tarihine kara bir leke olarak geçecek bir hukuk faciası daha yaşadık. Ve bugün Türk milletine bunu anlatmak üzere Silivri'de bir aradayız. Dün ne oldu? Dün 19 Şubat 2025 tarihinde, yani bugün yapılacağı sabit olan Ümit Özdağ'ın tutukluluğunun değerlendirileceği duruşma apar topar dün, yani 18 Şubat'ta yapıldı. Zafer Partisi Genel Başkanımız Ümit Özdağ'ın mahkemesi bir gün önceye alındığından haberi olmayan avukatlarının katılamadığı acele duruşma sonucunda tutukluluğunun devamına karar verildi. Hukuku katledenleri, genel başkanımıza zulmedenleri halkımıza şikayet etmeye, Türk milletinin vicdanına hapsetmeye geldik. Bütün ömrünü Türkiye Cumhuriyeti'nin birliğine ve güvenliğine, Türk milletinin hak ettiği mutluluk ve refaha ulaşması için adayan Ümit Özdağ'ı demir parmaklıklara hapsetseniz de bakın burada binlerce ve ardımızda milyonlarca Ümit Özdağ'lar olarak <clears throat> burada selam durmaya geldik. Ne bir asrı açan cumhuriyetimizde ne de Türk tarihinin herhangi bir kesitinde herhangi bir siyasetçinin tutuklu ve hükümlü olmasıyla benzerliği olmayan bu büyük adaletsizliği Türk milletine ve bütün dünyaya Silivri'den haykırmaya geldik. Her gün yeni bir hukuksuzluğa imza atanlar bilsinler ki Silivri bundan sonra soğuk değil, Zafer Partililer sayesinde Genel Başkanım Sayın Ümit Özdağ çıkıncaya kadar ona olan sevgimizle Silivri sıcaktır diye nam salacaktır. En başından beri Öcalan için rehin tutuluyor dedik. Düşman ceza hukuku uygulanıyor dedik. İthamların, iddianamelerin altı boş dedik. Bu bir hınç alma, bir susturma operasyonudur dedik. Susmayacağız, yılmayacağız. Hep birlikte omuz omuza haykırmaya devam edeceğiz. Ne zamana kadar? Profesör Doktor Ümit Özdağ özgürlüğüne kavuşana kadar.
Aziz Türk milleti ve değerli Zafer Partililer ve sayın basın mensupları. Büyük Selçuklu Devleti'nin bilge veziri Nizamül Mülk yazdığı Siyasetname isimli kitabına küfrle belki ama zulm ile abad olmaz devlet cümlesiyle başlar. Yani adaletsiz uygulamaların olduğu bir ülkenin ayakta kalma ihtimalinin olmadığını söylediği kitabında adaletin önemini 1000 yıl önce insanlığın zihnine bir mıh gibi çakar. Hepimiz devletlerin dini adalettir, adalet mülkün temelidir gibi binlerce yıldır imbikten süzülüp gelen cümlelerle büyüdük. Elbette dünya tarihi sayısız kere adaleti de adaletsizliği de en çetin örneklerle defalarca gördü. Yaklaşık 2 asırdır Türk demokrasi tarihimiz bir siyasi partinin genel başkanına reva görülen mesnetsiz, hukuksuz böyle bir tutuklamayı hiçbir zaman görmedi. Ümit Özdağ yaklaşık bir aydır uygulanan hak, hukuk ve adaletten uzak her geçen gün dozu artan zulme boyun eğmeyeceğimizi bir kez daha buradan haykırarak ilan ediyorum. Silivri zindanlarına haksız ve hukuksuz bir biçimde götürülen Ümit Özdağ yapılanları Türk tarihi hafızasına kaydederken bizler de Ümit Özdağlar bitmez diyerek yemin ediyor ve kendimizi büyük Türk milletine adıyoruz. Hocaların hocası, bilge lider Profesör Doktor Ümit Özdağ, bugün bu zulmü reva görenler, masum bir vatan aşığını demir parmaklıklar ardına hapsedenler, milyonlarca Ümit Özdağ yarattıklarını ve yaratmaya devam edeceklerini bilsinler. Hatta rejimin bekçileri, savunucuları, tutuklayıcıları iyi bilsinler ki, Genel Başkanımız ve partimiz hakkında dosyaları kalınlaştırmak için sebep arandığının, demokratik hakkını kullanarak basın açıklaması yapan, afiş asan partilerimizi, gençlerimizi ifadeye çağırdığınızın, gözaltınıza aldığınızın, tüm demokratik hak ve olan faaliyetlerimizi teknik ve fiziki takiple kontrol altında tuttuğunuzun, hatta destek için burada bugün toplanacağımızı teknik takiple öncesinden öğrenerek avukatlara bile haber vermeden duruşmayı öne alarak oldu bitti kararlar verdiğinizin farkındayız. Dava arkadaşlarım ve bizleri başka dijital ortamlardan takip eden aziz Türk milleti. Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ 21 Ocak 2025 tarihinden itibaren sindirmek ve adeta sesini kısmak üzere başlatılan hukuk ve adaletten uzak uygulamalara maruz kaldığı süreci kısaca bir kez daha hatırlatmak istiyorum.
MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin 22 Ekim 2024 tarihinde PKK elebaşısı, bebek katili, terörist Öcalan'ı TBMM'ye davet etmesi sonrasında liderimiz Ümit Özdağ, Mehmetçik katillerine af yok mitingleri düzenlemeye başladı. Türkiye Cumhuriyeti'nin ulus devlet yapısını değiştirmeye cüret edenlere, çok uluslu bir devlet yapısını arzu edenlere ve Türk tarihini Türk, Kürt, Arap diye ayrıştıran yeni paradigmacılara süreci baltalayacağım diyerek meydan okudu. Aziz şehitlerimizin anısına düzenlenen ikinci mitingde halkımızın Zafer Partisi'ne teveccühünü görenler Ümit Özdağ'ı susturmaktan başka çare olmadığına karar verdiler. 19 Ocak 2025'te Antalya'da Zafer Partisi İl Başkanları istişare toplantısında konuşan Zafer Partisi Genel Başkanımız Sayın Ümit Özdağ, Cumhurbaşkanı hakaret suçlamasıyla Ankara'da gözaltına alındı. Ülkemizde uyuşturucu baronları lüks AVM'lerde cirit atarken Ümit Özdağ'ın onlarca polisle hem de hiçbir şekilde kaçma gibi bir düşüncesi olmayan bir kişi olarak bulunduğu restoranın etrafını kuşatanlar ona terörist muamelesi yaptılar. Vatan sevdalısı Ümit Özdağ 190 kilometre hızla adeta ölümüne İstanbul'a getirdiler. Konuşmanın yapıldığı Antalya veya Ümit Özdağ'ın ikamet adresi olan Ankara değil de İstanbul'a getirilmesi bir plan dahilindeydi. Bu konuyla ilgili Adalet Bakanı Cumhurbaşkanı'nın ikameti İstanbul'da dedi. Ancak bir hukuk ihlali daha yapıldı. Eğer Cumhurbaşkanı ise ikameti Ankara'dır. Eğer Adalet Kalkınma Partisi Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan ise ikameti sebebiyle Anadolu Adliyesi'ne sevk edilmesi gerekirken Ümit Özdağ Çağlayan Adliyesi'nde terör savcılarıyla soruşturuldu. Cumhurbaşkanı'na hakaret etti denildi ancak bunun mesnetsizliği ortaya çıkınca yolda Kayseri'deki sığınmacı olaylarında halkı kışkırttığı söylenerek yeni bir suç bulundu. Halkı kin ve düşmanlığa tahrik ve aşağılama suçlamasıyla tutuklandı. Kayseri Emniyet Müdürlüğü'ne gözaltına alındığı günün sabahı hazırlatılan, üstelik 7 ay önce gerçekleşmiş olan ve tek bir partilimizin dahi dahlinin olmadığı bir rapora istinaden tutuklanıyor. Üstelik bu raporda sayı yok, kayıt yok, tespit yok, ne var? Değerlendirme var. Adı üstünde sipariş üzerine hazırlanan polisin değerlendirmesi. Tam cümleyi söyleyeyim sizlere. 30 Haziran 3 Temmuz tarihinde Kayseri ilinde meydana gelen olaylarda haklarında işlem yapılan şahısların genel değerlendirmesinde Zafer Partili ve müzahir şahısların sosyal platformlarında yapmış oldukları paylaşımlardan da etkilenmiş oldukları değerlendirilmektedir.
Kelimeyi tekrar etmekte fayda var. Paylaşımlarında da. Peki var mı bu sosyal medya paylaşımları değerlendirme raporunda? Var ama eskilerin bir sözü de var. Kipti'nin merdi şecaatini arz ederken sirkatini söylenmiş. Yani Kayseri Emniyeti rapor hazırlayacağım diye tarihle alakası olmayan paylaşımları da koymuş. Gerekçe gösterilen paylaşımlardan ikisi olaydan 10 gün sonra. Mesela yani kalabalık ki rapora göre 15.100 kişi 10 gün sonra paylaşılacak cümleleri tahmin etmiş, aynı anda gaza gelmiş ve etkilenmiş. Aynı kalabalık bir de olaylardan 3 sene ya da 4 sene önce yapılan paylaşımları ki o zaman zaten genel başkanın milletvekili iyice akıllarında tutup ezberlemiş ve tekrar gaza gelmiş, yine etkilenmiş. İçerikleri paylaşan 3-4 kişi ki onlar da bir zamanlar Zafer Partisi'nin kapısından önünden geçmiş. İçerikler ise ayrı bir garabet, aklınızın en uçlarda yaşasanız bile halkı kim ve tarike dair bir yola çıkamazsınız. Peki olay olduğu zaman sonrası yani 2 Temmuz 2024 tarihli polis tutanağında ne var? Zafer Partisi paylaşımlar, halkın etkilenmiş olması ile ilgili hiçbir şey. Biz de Ümit Özdağ ile birlikte bir aydır Silivri'deyiz. Aslında bütün Türkiye'deyiz. Bütün Türkiye'deki Zafer Partililer de burada. Bir ay içerisinde burada sayamayacağım kadar hukuk ihlali yapanlara soruyorum. 21 Ocak 2025'te bir akşamüstü yemek yerken onlarca polis tarafından bulunduğu restoranın etrafını kuşatanlar, milyonlarca vatan sevdalısı Ümit Özdağ'ı nasıl yok edeceksiniz? Türkiye, Atatürk'e, hakka, hukuka, tüm insanlığa ve özellikle çocuklara kendini adayan Ümit Özdağ'ı gayri hukuki tutuklayınca mücadelesini omuzlanan Zafer Partileri de nasıl yok edeceksiniz? Ümit Özdağ içeride, ancak hepiniz bilin ki fikirleri dışarıda ve her bir Zafer Partilinin omuzlarındadır. Ümit Özdağ yıkılmaz bir dağdır. Andolsun ki içeride yahut dışarıda onu her nerede tutarsanız tutun, Türkiye'nin düşmanlarıyla mücadele etmeye devam edecektir. Ümit Özdağ gayri hukuki tutuklu olsa da içeriden dışarıya Türkiye'nin Atatürk Cumhuriyeti'nin yılmaz savunucusu olmaya devam edecektir. Milli üniter ve layık devletten asla taviz vermeden Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalsın diye Silivri'den şehitlerimize saygı duruşuna devam edecektir. <clears throat> Türkiye Cumhuriyeti'ni ulus devlet yapısını değiştirmeye cüret edenler, <clears throat> çok uluslu bir devlet yapısını arzu edenler ve Türk tarihini Türk, Kürt, Arap diye ayrıştıran yeni paradigmacılar Ümit Özdağ'ı yok edemezler.
Zafer Partiler omuz omuza hukuksuzluğa, Türkiye Cumhuriyeti'nin bölünmesi projesine karşı lideri Ümit Özdağ'ın başlattığı güçlü mücadelenin ölünceye kadar arkasında olacaklardır. Aziz Türk milleti, Atatürk çizgisinde Türk milliyetçisi olan tek parti Zafer Partisi'dir. Güçlü, zengin, demokratik ve tam bağımsız bir Türkiye ülküsü için Zafer Partisi'ne destek olmaya, destek vermeye devam edin. PKK elebaşısı terörist Öcalan'ı milli iradenin tecelligahı Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne davet edenler, Türkiye Cumhuriyeti'ni bölmek, topraklarımızın bir bölümü üzerinde Kürdistan kurmak için terör örgütüyle açık kapılı her türlü işbirliği yapanları tarih asla affetmeyecektir. Bebek katilinden umut hakkı isteyenlerin Ümit Özdağ'ı içeride tutmasının asıl amacı belli değil midir? Tam bir aydır tutuklu olmasına rağmen tutukluluğa yönelik itirazlarını, tutuklanmasına dayanacak olan delillerin içeriğine veya nitelendirilmesine yönelik iddialarını, lehine veya aleyhine olan görüş ve değerlendirmelere karşı beyanlarını, tahliye taleplerini hakim ve mahkeme önünde sözlü olarak dile getirmesi mümkün olmamıştır. Dolayısıyla tutukluk durumunun bir ay aşan bir süre boyunca duruşmasız olarak incelenmesi olağan dönemde silahların eşitliği ve çekişmeli yargılama ilkeleri, masumiyet karinesi, hukuksuzluk ilkesi ve orantılılık ilkesiyle bağdaşmamaktadır. Tam bir düşman ceza hukuku uygulanmaktadır. Aziz Türk milleti, biz İstiklal Harbi'ni hukuk kuralları içinde vermiş bir milletiz. Türkiye Büyük Millet Meclisi Kurtuluş Savaşı devam ederken hukuk içinde kurulmuş ve hukuk ile yol almış dünyada emsali olmayan bir meclistir. İstiklal Savaşı devam ederken milletvekilleri meşru seçimlerle meclise gönderilmiştir. Bu vekiller hem mecliste hem savaş meydanında hukuk kuralları içinde savaşmıştır. Hukuk dışı uygulamalara geçit vermemiş, milletin temsil makamı olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi adaletle hareket etmiştir. İstiklal Harbi'nde düşmanlarımızdan dahi esirgemediğimiz hukuk ve adaletin bugün bir sopa şeklinde kullanılmasından utanç duyuyoruz. AKP hükümetinin elinde bir sopaya dönüşen hukuk sistemimiz artık iflas etmiştir. Bütün zafer partiler olarak kenetlenerek hukuksuzluğa, ülkemizin adım adım bölünmesine ve ölümüne karşı duracağız. Atatürk çizgisindeki Türk milliyetçileri olarak herkese ilan ediyor, Ümit Özdağ zindanda olsa bile fikirleri dışarıda diyoruz.
Cumhuriyet değerlerine, anayasaya, devletimizin ve milletimizin bölünmez bütünlüğüne, hukukun üstünlüğüne inanan Atatürkçü, Cumhuriyetçi, vatansever tüm siyasi partilere, aydınlarımıza, sivil toplum kuruluşlarına ve meslek teşkilatlarına düne kadar kurtuluş yok tek başına, ya hep ya da hep beraber, hiçbirimiz ya hiçbiri, ya hep beraber ya hiçbirimiz diyen tüm Türk halkına Genel Başkanımız Sayın Profesör Doktor Ümit Özdağ'ın gayri hukuki tutuklanmasına karşı yanında olmaya, destek vermeye ve birlik olmaya davet ediyoruz. Bugüne kadar Silivri'de, karda, kışta, yağmurda, soğukta Genel Başkanımız Profesör Doktor Ümit Özdağ'ın özgürlüğü için nöbet tutan, onu burada da yalnız bırakmayan tüm Zafer Partisi arkadaşlarıma ve ziyaretlerinin de desteğini esirgemeyen herkese, siyasetçiler, basın, barolar, herkese teşekkür ediyor ve önlerinde saygıyla eğiliyorum. İyi ki varsınız arkadaşlarım. İyi ki Türk milleti var. Ne mutlu Türk'üm diyene. Peki. Burasını biliyorsunuz, jandarmanın karşısı dediler. Burada otağı kuramazsınız dediler. Çadırlarımızı yıktılar. Ama bu karda, kışta gördüğünüz gibi onların arasında arkadaşlarımız nöbetlerine devam ediyor. Bütün zafer partiler geliyor gidiyor. Bütün siyasi partiler geliyor gidiyor. Ama bugün buradaki son günümüz. Çünkü artık sıkıştılar. Biz de usullere uygun, hukuka uygun olarak ileride 1 kilometre ileride bir alan daha kiraladık. Ve şimdi buradan hep birlikte oraya yürüyeceğiz. Yeni otağımıza adım adım gideceğiz. İsterseniz takip edin, isterseniz bunu olduğu gibi Türk milletine verin. Bu da yeni kira sözleşmemiz. Burası tarladır dediler. Burada bunun dışında bir iş yapamazsınız dediler. Burada sadece tarım yapılır dediler. Aslında neredeyse sosyal medyada devletimizi gülünç duruma düşürdüler. Buraya gençlerimiz geldiler, çapalarıyla tarım yaptılar, tavukları da getirdiler, beslemeye başladılar. Yapmayın. Devletimizi küçük düşürmeyin. Bizi askerimizle, polislerimizle karşı karşıya getirmeyin. Buyurun, her şeyi usulüne uygun yapıyoruz. Kira sözleşmemiz 1 kilometre ileride yasalara ve hukuka uygun bir şekilde kendi otağımızı kuruyoruz. Ne mutlu Türk'üm diyene. Teşekkürler arkadaşlarım. Sağ olun.
Çok soğuk bir Silivri'de kış günü yeni otağımıza doğru geliyoruz. Çadırımızı kuracağız. Kiraladığımız arazide ziyaretçilerimizi ağırlayacağız. Genel Başkanımızın yanında olduğunu sonuna kadar burada herkese ilan edeceğiz, göstereceğiz. Bizi hiçbir şey yıldıramayacak.